Arkadaşlar merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda AliExpress'ten gelen bir cihazı göstereceğim size. Ve bulunduğum mekan da bizim apartmanın bahçesi. Bakınız şu şekilde bir bahçe. Evet, şimdi girelim cihazımızı açmaya. Şu kamerayı ayarlayayım. Şöyle. Şöyle uygun. Evet, maket bıçağımızı da çıkaralım. Şimdi cihazımızı şu şekilde yüksek korunaklı bir e, balonlu poşete koymuşlar. Bakınız şu şekilde. Şöyle. Ürünümüz bu vaziyette. Şöyle uzaklaştırayım biraz. Sonra açalım yavaş yavaş. Nereden açıyoruz? Şuradan. Şurayı açtık. Sonra bir de şurayı açayım. Bunu da açtık. Evet. Sonra şurayı keseceğim. Şöyle yırtalım. Evet, şu şekilde poşeti yırttım ve cihazı çıkardım. Cihazımız bu. Gerçekten yüksek korunaklı bir poşete koymuşlar. Evet, şuradan şöyle çıkardığımızda cihaz çıktı. Sansui markalı bir cihaz. Şöyle biraz uzaklaştıralım. Şöyle. Güzel ambalaj yapılmış. Evet, gayet güzel. Şöyle bir şuradan açacağız.
Evet. Burayı açtık ama kesmedi galiba. Biraz özel paket yapılmış. Şurayı da mı? Evet, şurayı da kesmem gerekiyor. Telefon paketleri gibi adeta. Şöyle yırtalım en iyisi. Evet, poşetini yırttık. Şu vaziyette. Evet, açıyorum. Açtık. Ne çıktı içinden? Şöyle bir kitapçık çıktı. Çince bir şey. Sansui diye yazıyor. Bu korunak şeyi. Bu vaziyette. Ambalajı çok güzel, havalı olmuş. Şöyle çıkardık. Bu radyomuz. İçine bakayım, başka bir şey var mı? Yok. İçinde başka bir şey yok. Şurada bir şey var mı? Çünkü orada bir şey daha var. Ha, piller var. Evet. Şu pil var. Bir de bu pil var. İki tane. Bir de şu U S B kablosu var. Evet, şöyle kenara çekelim. Şunu da şöyle şey yapalım. Cihazımızı açalım. Cihazımız bu şekilde kabartmalı olarak yazılmış Sansui. Sansui bu arada seksenli yıllarda çok güçlü bir elektronik firmasıydı. Sanyo gibi, Hitachi gibi. Demek ki tekrar gündeme getirmeye çalışmışlar. Şu şekilde arkası. Ve şöyle bir tutma şeyi var. Şurada anteni var. Şöyle şey yaparsak iki tane pil takacağız. <clears throat> Sonra şöyle kapatıyoruz. Bir bakalım. Şuradan açıyor.
Başka bir yeri mi var? Evet, açılıyor.
开机，调频，
Gözüm kırıldı ey, suya düştü su duruldu ey. Dediler yarın de gelmiş, ince de bellerim kırıldı.
Evet, buradan şuradan arama yapıyor.
Tel tel tellerine kurban olan dediler.
Şuradan arama yapıyor.
Yani iki buçuk
Hey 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 hey.
Bir gün olsun şehri
Dur bakalım. Bu Adana'daki Metrojun Sesi Radyosu. Bir bakayım sesi var mı?
中波，
Bir de bu arada sesli uyarı da var.
Bu caddelere bağlantılı on iki sokaktan oluşan bir kale kent ortaya çıkarttık. Bu kale kent özelliği Türklerin Anadolu
短波，
Kısa dalgaya baktık. Nereye şey yapıyoruz?
短波，短波，短波，短波，
Bu şekilde kısa dalga ayarı var.
短波，短波，短波，短波，短波，短波，短波，短波，
Bir şey diyor ama. Evet, neye bakacağız? on beş bin üç yüz elliye bakacağım. Bu arada kısa dalga frekans aralığı ne ki? Bir bakayım.
短波，
Burada yazmamış gerçi de. Evet, bu şekilde bir, yani klavyeden frekans girme özelliği yok. Bir analog radyo. Tabii M P üç çaları da var. Bluetooth da var. Şurada U S B T F kart şey özelliği var. Bu şekilde bir cihaz.
Evet, ve kapattık. Arkadaşlar merhaba. Deminki e, videomda işte analog bir radyo olduğunu söylemiştim. Fakat daha sonra baktım radyomuz analog bir radyo değil. Yani doğru, şimdi şuradan analog arama tuning düğmesi var. Fakat e, yani frekansları klavyeden girebiliyoruz. Sonra bir de hafızaya kaydolmuş radyoları şurada yön tuşlarıyla e, hareket ettirerek bulabiliyoruz. Kısa dalgada da iki tane kısa dalga var. bir dokuz bir de dokuz on on sekiz aralığında. Yani geniş bir frekans aralığı söz konusu. Yani dünya radyolarında var olması gereken kısa dalga e, frekansları mevcut. Şimdi tekrar bir kullanım ile ilgili size bir bilgi aktarayım. Uygulama yapayım.
开机，调频，
Şimdi mesela frekans gireceğim.
Havaya uçurdu. Halkın sığındığı hastane ve eğitim kurumlarının hedef alındığı saldırılarda sivil altyapı da tahrip ediliyor.
Mesela doksan nokta sıfırı gireceğim. doksan nokta sıfır.
Aralar seni unuttum, kapandı yaralar. Özlersen arama, kapalı kapılar.
Şu şekilde kanal,
Kart sayısını artırmaya devam ediyoruz.
yani hafızalı olan kanalları buradan görebiliyoruz.
İhtiyaç ve Gıda Bankamızla yardımseverler ile
Vukuundan beterdir denir. Yani bazı konular
Bir de frekans girmeye bakalım. Mesela doksan üç nokta bire gireyim. doksan üç nokta bir.
Gerçekleştirilen İsrail baskınlarında çok sayıda kişinin gözaltına alındığı bildirildi.
İşte bakınız. Orta dalgaya geçelim.
中波
altı yüz otuz. altı yüz olmadı. altı yüz otuz. Bekliyoruz.
Beyrut'ta ve Trablusşam semaları üzerinde alçak uçuş yaptı.
Ve daha sonra frekans geliyor.
İsrail Lübnan güneyine de hava saldırısı düzenledi. Saldırıda iki kişinin yaşamını kaybettiği bildirildi. Hizbullah ise saldırı hazırlığındaki hedef aldı. Hedefin tam isabetle vurulduğu, İsrail tarafında can kaybı ve yaralanmalar olduğu ifade edildi.
Bir de kısa dalgaya bakalım.
İsrail güçleriyle Hizbullah arasında
短波，
on bir bin. on bir bin beş yüz ona bakalım. Orada şey vardı, kısa dalga yayını vardı. on bir bin beş yüz yirmi. on bir bin.
Evet, gidiyor.
Rastî dema îro vê mijarê mirov behsî bike, însan ênerjî jî mirov wekî wekî Y P J ama min xwest ji gela me çima şakê xwe bandor bibe. Pir noqteyên me hene ku mirov jî bandor bibe. Em Y P J kelecanek mezin da Kurdistanê. Û nîvê mesela cîhanê Y P J mesela ku rêxistina Y P J jinê Kurd barê xwe wek şexsiyeta jinê Kurd barî da xwe. Ev jî tênî civaka me de guhertin bê çêkirin. Rastî mesela ez hinek noqta bal bikişînim ser belkî Y P J mesela taybet xwe rêxistin kirin, xwe xweser rêxistin kirin. Vê alî de perwerde xwe pêş xistin. Em bijîn wekî dî faaliyetên xwe cûr be cûr de meşandin. Dema şer bî şerê xwe dikirin, dema karê kar.
Evet, böyle bir cihaz. M P üç çaları da deneyebilirim ama şu anda elimde T F kart yok, flash yok.